Saat gecenin 4.59'u. <clears throat> Anlayabildiğiniz üzere öksürmeye çalışıp öksüremememden sesim biraz içine kaçtı. Sebebi de tamamen az önce <laughs> yerde yuvarlanmak suretiyle yaptığım bel hareketleri. Artık toz mu yuttum ki zannetmiyorum. <clears throat> Yoksa sadece burun akıntım ve alerjimden dolayı mı bilmiyorum. Sesim böyle. Benim için bu arada bugün 4.59 çarşamba sabahı 17 Mayıs. Ama benim için hala 16 Mayıs yani salı günü benim için hala. Çünkü hala sabah olmadı ve ben yatmadım. <laughs> Artık nedense böyle güneş doğduktan sonra ancak uyumaya gidebiliyorum veya uyumaya önceden gitsem bile uyuyamıyorum. Bir sorun oluyor ve sabahın köründe uyumaya başlayabiliyorum. <laughs> Tabii bir yandan iki tane örgün okulu olan bir insan için bu şey demek. Yani ya uykusuz kalacaksın ya eğitimin sekteye uğrayacak demek. Benim için şöyle bir hem avantaj hem dezavantaj var. Zaten ilahiyatı saldım. Çünkü artık söyleyebilirim. <laughs> Çünkü yurt dışından doktora kabul aldım. Ve ilahiyatı bu yüzden bırakmayı düşünüyorum. Yani dondurmayı. Her şey yolunda giderse doktoraya devam edebileyim diye dondurmayı düşünüyorum. <clears throat> Ve işte bir yandan da matematik var. Ona da bir tane dersim var. Not included o da. Bugün sınavı vardı. <laughs> Çok kötü geçti. <laughs> Ama hiç umursamıyorum. Şu anda derdim tamamen tezi yazıp tüymek. <laughs> Evet, tüymek. Çünkü hani gününden de anlayabileceğiniz üzere Tanzanya'nın seçimleri ikinci tura kaldı. Ve çok fantastik bir istatistikle. Şu oldu bu oldu demeyeceğim. Çünkü kendimi düşünmek istiyorum. Şu anda gerçekten de derdim şu yani. Bütün bu olaylar olsun bitsin. Hani olumlu veya olumsuz sonuçlansın ki ben olumlu sonuçlanmasından tarafım. <clears throat> Hani nasıl bir olumluluk derseniz şu şekilde söyleyeyim. <laughs> Silivri'ye bahar gelsin istiyorum. Evet. Yani Silivri çünkü İstanbul'un nispeten soğuk bir yeri olduğu için söyledim. Bunu <laughs> siyasi bir gönderme olarak almayalım. <clears throat> Boğazım. <laughs> Bu öksürdüğüm yerleri kesecek miyim bilmiyorum. Belki zevkine birkaç tane bırakırım. Hani bütün bunlar olsun bitsin kafasındayım. Ama bir yandan da çaresiz <laughs> gündemi ben de takip etmiş bulunuyorum. Bu son Tanzanya seçimlerine işte bir ay, bir buçuk ay kala falan o zamanlara kadar ben gündemi hiç takip etmeyen, steril hayatı olan bir insandım. <clears throat> Hani Aziz Sancar diyor ya işte haberleri izlemiyorum. <laughs> O kafada bir insandım yani. Ancak ailem açtığı zaman denk gelirsem görebiliyordum. Ama şu an benim için durumlar farklı. Artık ailem açmasa da ben kendim merak ediyorum veya arkadaşlar muhakkak beni bilgilendiriyorlar. Uzak kalamıyorum.
Hani umursamayıp geçermiş gibi de, hani bakıp geçmiş gibi de yapamıyorum. Çünkü günün sonunda her ne kadar 5 senelik vizen olsa da, değil mi? 5 sene yapıyor, evet. 5 senelik vizen olsa da 3 aylığına geleceğin bir memleketin var geride. Doktora 5 sene değil. <laughs> Benim ne yapacağıma bağlı yani. 4 senede de bitebilir. 5 senede de bitebilir. Ama bursuma 4,5 yazmışlardı falan. Böyle fantastik bir durumdayım. Önümde ne olacağını kesinlikle bilmiyorum. Çünkü kabul aldığım tek okul olan <laughs> Texas Dallas Üniversitesi benim istemeden başvurduğum bir yerdi. Sırf bir sene daha Tanzanya simülasyonu görmemek için başvurmuştum. Tabii sırf o yüzden değil. Yani hocalarına bakıp başvurdum. Ha, şununla da çalışabilirim doktora da diye düşünerek başvurdum. Tamamen körleme başvurmadım. Ama hayalimdeki okul değildi. Veya işte şöyle söyleyeyim, diğer okullardan kabul gelseydi muhtemelen en son tercih edeceğim okul falandı. Gerçi Wesleyan'a da başvurmuştum. Sıralamalarda bayağı 600'lerde falandı. Şeyden bile kötü yani. Dallas'tan bile kötüydü. Wesleyan'a da gitmezdim herhalde. <laughs> Zaten onlar da beni almadılar. Bence iyi de bir şey yaptılar. <laughs> Beni almayarak. Ama ben triplere girdim ret aldığımı görünce. Wesleyan bile beni reddetmiş falan oldum böyle. Olsun ya, canımız sağ olsun yani. Şu anda aldığım kabul mektubundan da <laughs> vizemden de memnunum. Bunu dertleşme kaydı olarak almaya karar verdim. Çünkü hiç olmadığım kadar politize oldum bu Tanzanya'nın gündemiyle. Ve içimde garip bir sıkıntı vardı. Ne kadar mutlu olursam olayım orada duran bir sıkıntı vardı. Az önce şeyle geçti. <laughs> Bel hareketlerimi yaparken, çünkü belim ağrıdı. <laughs> Bel hareketlerimi yaparken açtım, bir tane şey var. İki keklik bir aya kayada ötüyor. <laughs> Ötme de keklik derdim bana yetiyor. <laughs> Sandalyesiz. Neyse onu izledim. İşte <laughs> Sam, Tony, Johnny onu izledim. Devamını söylemiyorum. <laughs> Çünkü aynı şeyi bazı insanlar söylediğinde hiçbir şey olmaz ama sen ben söylediğimiz zaman hakaret olur. O yüzden söylemiyorum. <laughs> Onları izleyerek güldüm, eğlendim. Tamamen şeyi bekliyorum, dediğim gibi bu olaylar geçsin de ben artık oturup Latince çalışayım. Evet, Latince. <laughs> Bir o kalmıştı el atmadım. Sonra işte kitaplarımı okuyayım. Bu arada hali hazırda bunları yapıyorum ama tabii şey çok farklı. Kafanın arkasında ne olduğu çok farklı. Hani onu yapmayı bıraktığın zaman WhatsApp'tan gelen mesajda neler gördüğün çok farklı. Haberleri açtığın zaman ne gördüğün çok farklı. En önemlisi de senin kafanı yastığa koyduğun anda aklına gelebilecek olan şeyler çok farklı. Ben artık bu kadar <laughs> kaldıramıyorum. <laughs> Yani kaldırabiliyorum. Ama mecazen kaldıramıyorum. Yani Bilmiyorum, gecenin bu saati belki Tanrı dualarımızı kabul eder. <laughs> Ben artık insanca bir yaşam istiyorum. Çok yoruldum. Ve size şöyle bir anımı anlatmaya karar verdim. <laughs> Tanzanya'daki Swordsman'in <laughs> afişlerini, tanıtımlarını dağıtan birine denk geldim. Tanzanya'nın Kızılay'ında. Ankara değil, yanlış anlaşılmasın. Tanzanya Kızılay'da işte bu Swordsman'ın ilanlarını dağıtan bir adama denk geldim. Merak ettim ne var içinde diye bir elimi uzatayım dedim. Tabii ben başörtülüyüm. Kafamda <laughs> omuzlarıma kadar inen bir başörtü var. Şu göğüs tarafını falan komple örten bir başörtü var bir yandan. Sanırım o gün mavi başörtümü takmıştım. Açık mavi. Öyle çok koyu korkunç siyah giyinen bir insan değildim yani. Bu arada siyah giyinmek korkunçtur anlamında söylemiyorum ama bazıları siyah başörtülü insanlardan tırsıyor. O anlamda söyledim. Neyse. <laughs> Gittim adama doğru elimi uzattım hani ilan alacak şekilde. Adam öbür tarafa döner gibi oldu. Baktım, durdum. Hani elimi uzatmaya devam ettim. Adam geri bana döndü. Bir süre durdu. <laughs> Elimi uzattım. Hani uzatmaya devam ederek uzattım artık nasıl anlıyorsanız. <laughs> En sonunda adam ilanı verebildi. Şu anda o ilan odamda. Çerçeveletip duvara asmayı falan düşünüyorum. Alabildim. Başörtümle Swordsman'ın ilanını aldım falan. <laughs> Evet, böyle de bir problemimiz var. Ön yargımız var. Yani Tanzanya için konuşuyorum. Böyle şeyler Türkiye'de hiç olmaz ama başörtülü muhalif olamayacağını veya başörtülü <laughs> çok oklu parti sevebileceğinizi düşünemiyor insanlar. <clears throat> Ben o partiyi sevdiğimi söylemek istemiyorum. Misal veriyorum. Zaten Tanzanya gündemi yani beni ne ilgilendiriyor, öyle değil mi? <laughs> Yani bu tür ön yargıları ben sınıyorum bazen. Gidiyorum ODTÜ'de şey görürsem, böyle sosyalist ilan falan görürsem almaya çalışıyorum falan. ODTÜ'de hiç falso çıkmadı bu arada. Gayet işte sizi de bekleriz, işte insani muameleler, işte devrimci gazete satın almak <laughs> ister misiniz? Bu arada alıyorum. Yani <clears throat> başım açıkken de alıyordum. <laughs> Ne yapacaksınız bu bilgiyi bilmiyorum ama sırf sınamak için değil yani. Ucundan kıyısından merak da ediyorum. Neyse. O ilanı alabilmek benim için bir başarıydı. Tabii böyle insanlar da var ama bence bu yüzden zaten bir değişime ihtiyaç var Tanzanya'da. Çünkü ana akım olmayan şeylerin ana akım olduğunu görüp daha önceden ana akım olan şeylerin de artık ana akım olmayan şeylere dönüştüğünü görmek bence bize çok şey katacak.
Tanzanyalılara. Onun da ötesinde önceden ana akım değilmiş gibi, hayır, eski ana akımla benzer bir görünüme sahip olup yeni olan ana akıma mensup olan insanların iç dünyasını tanımamıza bir fırsat sağlayacak. Artık bunu nasıl anlıyorsanız anlayın. Tabii bunlar Tanzanya gerçekleridir. Kesinlikle Türkiye ile alakası yoktur. Anlarken ona göre anlayın yani. <laughs> Ha ne diyordum işte, bunların hepsi biterse ne denir? Tanzanya'da çiçek açtığı zaman için kendime bir hedef koymuştum. İşte siyaset felsefesi okumak, yakın Tanzanya tarihi öğrenmek falan böyle hedeflerim vardı. Görüyorum ki o hedefler 1, 5, 10, 100 <laughs> yıl sonraya falan kayabilir. Sorun değil. Tanzanya'da çiçek açmadığı zaman da ben hayatımı sürdürüyorum. Ama gecenin şu saatinde <laughs> hala gidip de ötme de keklik derdim bana yetiyor <laughs> İzleyip o şekilde eğlenen bir karakter olduğum için böyle bir kayıt almak istedim. Bir köşede bir yerde bulunsun. Şu anda bu kaydı alırken önümde <laughs> Lie Algebra diyesim geldi değil. <clears throat> Not Included dersimin notları var. Ama konu yine Lie Algebra'ya gelmiş yani. Nasip kısmet. Bir de böyle bir şey var. Benim matematik eğitimimde hep bu dolambaçlı şeyleri bir o uçtan bir bu uçtan bir şu uçtan gösteren derslere denk gelmiş oluyorum. Hasbelkader. Yani ben o niyetle almıyorum ama neticede o sonuca varıyor. Yani ne oluyor? Benim bakış açımı ne kadar genişletiyor? <clears throat> Hiç genişletmiyor. <laughs> Çünkü yeni dersi alana kadar eski dersi unutmuş oluyorum. Berbat bir hafızam var. Zaten hafızam bu kadar berbat olduğu için matematik seçtim. Ama matematikte de hafıza ihtiyaç olduğunu öğrendiğimde artık çoktan matematik 2. sınıf falandım herhalde. <laughs> Kader kısmet bu işler. <clears throat> Ha bu arada atıf vermenin faziletlerinde bahsettiğim bir şeydi değil mi? Bu Yahudilik okuması yaparken Sadukilerin neydi lan? Meleklere inanmaması temalı bir şey gördüm. İşte sözlü geleneğe melek isimlerinin şunların bunların şu şu kültürden geçtiğini gördüm. Araştırayım dedim. <clears throat> Okuduğum kitaptaki kaynaklara baktım ve onun atıf verdiği kaynakta kaynak yoktu. <laughs> İşte nereden geldiği yoktu temalı bir şey söylemiştim ya. Hatırlayanlar için. Şu anda o kitap karşımda duruyor ve <clears throat> kitabın yazarının <laughs> bunu yazmak için midir bilinmez. <clears throat> Background'da böyle Kudüs İbrani Üniversitesi'ne falan gidip çalıştığı temalı bir şeyler okuyorum. <clears throat> Ben de düşünüyorum yani gidip yani o kadar uğraşıp çabalayıp yaza yaza nereye atıf verdiği belli olmayan, daha doğrusu atıf verdiği yerde hiçbir atıf veya hiçbir kaynak veya hiçbir delil olmayan bir şeyi mi atıfladın yani böyle bir kitap mı yazdın? Ama bunun dışında daha kim bilir hangi atıfları böyle temelsizdir ama bilmiyorum yani belki hiçbiri değildir. <clears throat> Bunun dışında bayağı faydalı bir kitap. Kültürleniyorum ben de okuyarak. Böyle. Bu da böyle bir anımız. Aslında Tanzanya seçimlerinin ikinci tura kalması iyi oldu. Benim eve götürmeyi unuttuğum kitaplar vardı. <laughs> İşime yaradı. Yani okuyup bitirdiğim kitapları bırakmam gerekiyor. Bırakmadığım kitaplar vardı. İyi oldu. Boşaltmamı ne kadar seviyorsunuz bilmiyorum. Sevenler de var. Sevmeyenler de vardır muhakkak ki izlemiyorlar belli yani. Ben kendi adıma severek yaptığım <laughs> Maria kitap incelemelerinin hiç kimse için hiçbir şey ifade etmediğini görerek biraz tuhaf hissediyorum. Çünkü evet elimdeki materyal çok saçma. Yani kitap evet saçma. <laughs> Yapacak bir şey yok. Emine Şenlikoğlu alınmasın lütfen ama kitap saçma. Daha kaç kere söyleyeyim. <laughs> Ama onun sayesinde aslında ben bazı fikirlerimi dile getirmiş oluyorum çeşitli konular hakkında. İşte geçen şeyi tartıştık mesela. Yani tartıştım. Kimse katılmadığı için. Yani kimse gelip de yorumlara aa evet ben de şu konuda bunu düşünüyorum demediği için tartıştık olmaz. Yani şeyi tartıştım mesela İncil'de Tanrı isminin az geçmesini eleştirmesine karşılık Emine Şenlikoğlu'nun Hristiyanlığın Yahudiliğin üzerine gelmiş olması ve orada Tanrı'nın isminin anılmamasını falan konuştu. Ya benim adıma eğlenceliydi. Yani bu tür şeyler yapmak. İşte random bir Müslümanın aslında inanmadığı dinleri olan sığ bakışını görüyoruz ve inceliyoruz. <laughs> Ve bu aslında benim az çok kendi fikirlerimi ortaya koymama fırsat tanıyor. Şimdi ben oturup zart diye İncil'de Tanrı adı falan demek benim aklıma bile gelmez. Veya işte hadislerin örtüştürülebilirliğiyle İncil'lerin örtüştürülebilirliği temalı bir şey benim aklıma bile gelmez. Ama Emine Şenlikoğlu'nun kitabı sayesinde bunu konuşmuş oluyorum. Ya bu anlamda benim için bir şeyler ifade eden ve bunun da ötesinde eğlendiğim <laughs> bir serinin hiç kimseye hiçbir şey ifade etmemiş olması biraz tuhafıma gidiyor. Çünkü her şeyin bir alıcısı oldu bu kanalda. En çok da Putin Dımbılyan'ın. <laughs> Ama o Emine Şenlikoğlu serisinin olmadı. Bu bana biraz tuhaf hissettiriyor.
Tabii her şeyi de seçemiyoruz. Bugün annem söyledi, konuştuğun şeylerden hiçbir şey anlamadım. Dinlemeye çalıştım ama anlayamadım diye. <laughs> Maria kitap incelemesi için. O kadar anlaşılmaz şeyler konuştuğumu da düşünmemiştim oysa. Ben neyim onu da bilmiyorum. <laughs> Bugün oturduğum şeyi sorguladım. Bu Homeros destanlarıyla Marcos muydu? Marcos İncil'ini kıyaslayan kitabı <laughs> okurken şey düşündüm, oturdum. Ya Yüce Allah'ım, şimdi ben İslam'a inanıyorum da bunu da okuyorum. Allah Allah ya <laughs> falan oldum böyle. Ya çünkü ben genel olarak şey gibi bakıyorum dinlere. Hani herhangi bir aksiyomatik sistemin var ve onun çeşitli sonuçları var ve onun incompleteness'ından bilgisayar kendini güncelliyor. Güncellemesini hiç istemiyordum. Öyle bırakmıştım, güncellemeye başladı. Uyuz. Neyse. <laughs> Bunu ne yapacaksınız bilmiyorum ama bilgisayarım da böyle şeyler yapıyor. Hayınlıklar yapıyor. Ha ne diyordum? Şeyi düşündüm işte yani. Ben bunu aksiyomatik sistem gibi çalışıyorum. Hani benim için hiperbolik geometri çalışmaktan bir farkı yok ama ulan sonuçta İsa'dan bahsediyorlar lan. Allah Allah. Tanrı'nın oğlu falan diyorlar oğlum. <laughs> Oğlum böyle hani şey gibi. Bunu okuyorum ama gecenin bu vaktinde Allah şey yapar mı hani bu kız gidip oturup işte şunu şunu yapabilecekken gitti okuya okuya <laughs> Homeros'la Markos'un kıyaslamasını okudu falan. Öyle bir şey olur mu yani Allah katında, onu düşündüm. Sonra hiçbir yere varamadım. <laughs> Çünkü bu mantıkla şey de olabilir yani. Bu kız o kadar şey yapabilecekken gitti Lee Brackett çalıştı falan da olabilir. Onun da hiçbir anlamı yok, hiçbir faydası yok. Ama en azından Lee Brackett'ta söz konusu özne veya nesne <laughs> bilmiyorum. İsa değil yani veya Tanrı değil veya Tanrı'nın oğlu diye bir konsept yok Lee Brackett'larda. <laughs> Bilmiyorum yani. Benim kafa böyle işliyor. Bir yandan kendimi sakinlemiş hissediyorum bazen. Çünkü sonuçta en gergin olanı atlattık gibi hissediyorum. Bir yandan da asıl mevzuyu görmedik bile. Sonuçta Tanzanya açısından her şey hiçbir şeye dönebilir, eskiye dönebilir, kargaşalığa dönebilir. İşte böyle zamanlarda anarşizm bana daha cazip geliyor. Evet, konunun tamamen Tanzanya ile ilgisi var. Başka hiçbir ülke üstüne alınmasın. <laughs> Çünkü şey gibi düşünüyorum. Ne kadar anarşist olursak, ne kadar bir tarafın fazla güçlenmesini engelleyebilirsek, o kadar aslında onun bir şeyleri organize etme kapasitesini kısıtlarız ve sokağa o gücün istemediği bir şey olduğu anda dökülebilecek silahlı gruplar olmamış olur. Bu anlamda evet, ben <laughs> bayağı anarşizme yakın hissediyorum kendimi.
Ama nasip kısmet bu işler işte. Senin kafanda yaşadığın hayat bir olmuyor. Hayatımda ilk kez bu kadar boş vermiş olabilirim. Yani normalde ben kendime normal yük birken 10 yük, <laughs> tam 10 değil, 1,5 yük yüklemeye çalıştığım için. Şimdi not included dersi umursamamaya başlamışım. İlahiyatı salmışım. Şey diyorum böyle, hemen tezi yazsak yeter falan diyorum. Hiç bu kadar rahat davranmamışımdır yani. İlkokul ve ortaokul haricinde. Lisede zaten nasıl oldu bilmiyorum. Böyle bütün günüm ders çalışmakla geçmesine rağmen zayıf oluyordum. O da bir tuhaftı yani. Anadolu Lisesi'ne gitmek benim için bir kabus gibiydi. Gitgide ayılmaya başladığım bir kabus ve tam kendiliğimden ayılacakken temel liseye alınmak suretiyle birden <laughs> kaderin üstünde bir kader vardır şeklinde ayıltıldığım bir kabus gibiydi. Böyle yani. Başka ne anlatsam? Bunun bir dertleşme kaydı gibi bir şey olmasını istemiştim. Şunu anlatabilirim son olarak. Geçenlerde bir arkadaşım sordu. Ona da söyledim ve ona söyledikten sonra şeyi düşündüm. Bunu aslında sığ mevzular yapabilirdik. <laughs> Şimdi sığ mevzular yapmak yerine burada boş yaparken anlatacağım. Tanzanya'daki sel felaketinde, evet sel, zarar gören insanların yine aynı şeyin devam etmesi için rey kullanmış olmaları. Hayır, oy değil, rey. Ve onlara karşılık keşke sizi selden kurtarmasaydık diyen insan güruhu. Ben şunu düşünüyorum. Bazı toplumlarda böyle şeyler Türkiye'de hiçbir zaman olmaz. Aşırı politize olunuyor ve o kadar aşırı politize olunuyor ki artık taraflar birbirine karşı insanlığı unutuyorlar. Ne gibi? İşte bir yere işe alırken kendi tarafından olan insanı işe alıyor. Kendi cemaati olabilir, kendi mezhebi olabilir, kendi işte ırkı, etnisitesi olabilir, kendi ne bileyim siyasi görüşü olabilir. Onlardan olan insanları alıyorlar. Sürekli bunu görerek yetişen bir toplum ne olur? Der ki demek ki benim insan olmamın bir faydası yok. Ben bunlardanım veya değilim. Önemli olan bu. Bu şekilde insanlığı kendisine unutturulmuş bir güruhun sonra da insanca davranmayı unutması çok doğal diye düşünüyorum. Yani bu Tanzanya'da yardımla ilgili işte size yardım etmeseydim diyen güruhun da insanlığını bu şekilde zamanla unutturulduğunu ve bu yüzden böyle olduğunu düşünüyorum. Ve aslında bu tür memleketlerin, yani Tanzanya gibi memleketlerin bir şekilde düze çıktıktan sonra asıl aydınları, aydınları demeyeyim, asıl insanları bu durumlarda bile insanlığını unutmamış olanlar olacak. Tabii eğer var olmaya devam edebilirseler.
Çünkü bu durumda insanlığını koruyabilmek çok güç. Benim hayat bu şekilde gençlik. Hayatımdaki gelişmemeler <laughs> de bu şekilde. Bilmiyorum ya. Pek çok kez şeyi düşünüyorum. Bir şey yaptım ama doğru mu yaptım? Bir yerde hata yaptım ama nerede yaptım? Şimdi mesela hava aydınlanmaya başladı. Bu gece neden erken uyuyamadım? Çözümü, cevabı ne bilmiyorum. Peki bundan sonra ne olacak? Onu da bilmiyorum. Yani bir düzen bir şekilde işliyor. Kendi hayatımdan bahsediyorum. Şey değil yani, Tanzanya'nın gündemiyle bile ilgili değil. Bir şeyleri yanlış ama nesinin yanlış olduğunu da <laughs> nasıl düzeltilebileceğini de bilmiyorum. Hava yavaş yavaş aydınlanmaya başladı ve benden bu kadar. Size temennim kendinizi unutmamanız.